Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'da da paylaştığım bu berenin yapımını göstereceğim. Bir taşla iki kuş beresi dedim çünkü beremiz bakın hem bu tarafıyla kullanılabiliyor ressam beresi şeklinde, hem de diğer tarafıyla kullanılabiliyor. Oldukça kolay ve iki taraflı olması sebebiyle de bir kere de iki modeli birlikte örmüş oluyoruz ve canınız hangi tarafı isterse rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gençlerin özellikle çok sevdiği bu ressam beresi tarzındaki bereler şişle de örülebiliyor, tığla da. Ben daha çok tığla örmeyi tercih ediyorum biliyorsunuz. Yine bu sefer de orta kalınlıkta bir ip kullandım ve 3,5 numara tığla öreceğim. Tabii tığ numarası ipliğe göre değişebilir. Elimizin sıkılığı değişir. O yüzden ipliğe çok takılı kalmak yerine ben santim olarak ölçüleri vererek zaten size tüm ayrıntıları göstereceğim. Şimdi beremize orta kısmından başlayalım ve nasıl keyifle ilerlediğimizi görelim. Şimdi beremizin tepe kısmından başlıyorum. Şöyle bir sihirli halka yaparak başlayacağım ve zincirle de başlayabilirsiniz. Bu arada sihirli halkada zorlananlar olabiliyor. 3 zincir yaptım. Zincirle başlayacak olanlar da 7 zincir falan yapabilirler. 3 tane yaptığım zincir benim birinci trabzanım. Bu halkamın içine toplam 16 tane trabzan yapacağım. Yani zincirimle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın çok sıkı yapmamaya çalışıyorum. 7, 8. Eliniz çok sıkı ise tığ numaranızı büyütebilirsiniz. 9, biraz kapatalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Burayı kapattık. Şimdi ilk püf noktamızla başlayabiliriz. Bir tane işaretleyici aldım yanıma.
Herhangi bir iplikle de yapabilirsiniz ya da çengelli iğneyle de. Buraya monte etmiyorum. Direkt döne döne öreceğim ve her seferinde bir üst sıraya çıkmakla uğraşmıyorum. Spiral şeklinde dönerek ilerleyeceğim. O yüzden bakın ikinci sıramıza başlarken direkt örneğimizi de kurmaya başlıyoruz. Örneğimiz kabartmalı bir dokusu var. Diğer tarafı da bakın şöyle olabilsin diye üç boyutlu bir hali var. Ve arttırmalarımız çarkıfelek gibi, dönence gibi hep bir taraftan olmakta. 16 tane sık trabzan yaptım. Bakın kaç dilime böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dilime böleceğiz. Yani demek ki trabzanları ikişer ikişer paylaşacağız. İkinci sıramıza başlayabiliriz o zaman. Başını alıyorum. Bakın o kabartmalı dokuyu da nasıl oluşturuyorum. Bu benim ilk trabzanım. İlk trabzanımdan itibaren tığımı arkadan öne doğru taktım. Bir, sırada gelen ikinci trabzanı da arkadan öne doğru taktım. Bu arada işaretleyicimi de ilk yaptığım yeri kaybetmemek adına birincisine geçiriyorum. Şimdi arttırmamızı görelim. İki tane kabartmalı önden arkaya doğru aldıktan sonra arttırmamız hep bundan sonra gelecek boşlukta. Bu boşluğun içine ikili trabzan yapıyorum. Böylece ikişer ikişer ayırırken aslında arttırmamıza da başladık. Bu benim birinci bloğum. Şimdi bir zincir. Buradaki ikiyi kullanacağım. Ara geçişlerde bir zincir yapacağız blokları ayırırken. Şimdi bakın. Bir önden arkaya doğru. 2 önden arkaya doğru. Ve bu bloğun arttırması için şuradaki boşluğu kullandım. Bir zincir. Yine 1, 2, arttırma için bunun yanındaki boşluğun içine trabzan. Böylece 2 olan trabzanım 3, 4, 5 diye ilerleyecek. Bir zincir. 1, 2, üçüncüsü arttırma. Bir zincir. Zaten bu sıradan sonra daha net görülecek arttırma noktaları.
1, 2 ve arttırmamızın olduğu yer. Bir zincir. 1, 2 ve arttırmamızın olduğu yer. Bakın başladığım yere doğru geliyorum. Bir zincir. Yine 1, 2 ve arttırmamızın olduğu yer. Bir zincir. 1, 2 ve de boşluğa yine arttırmamızı yaptık. Bakın kaç grup oldu. Bu benim birinci grubum, ikinci grubum, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. grup. İşaretleyicimi değiştirmiyorum yerini. Bu benim ilk bloğumu görebilmem açısından yararlı olacak. Şimdi 3. sırama başlayabilirim. Artık 3'te de 4'te de 5'te de mantık hep aynı olacak. Bir zincir diğer bloğa geçerken. Şimdi burada artık 3 tane var. O zaman 3 tanesini önden arkaya doğru yakalıyorum. 1, 2, az önce arttırdığım yerdeki trabzanı da önden arkaya doğru yakaladım. Ve arttırmamız artık bu noktada. Yani 3'ten sonra. Böylece 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzana doğru gidiyoruz. Yine bir zincir. Ara geçişlerde hep bir zincir. Bakın. 1, 2, 3 ve ara boşluğa arttırmamız. Bir zincir. Şuradan. Yine bakın hep böyle döne döne arttıracağız. Peki nereye kadar? Hem trabzan sayısı vereceğim ama az önce dediğim gibi bakın 3 taneyi yaptık. Şimdi arttırmamız şu arada. İpimize elimize göre değişir. Bu yüzden santimle ölçü vermek çok daha kolay. Büyütüp küçültürken de kendiniz evdeki bir bereyi de baz alarak kullanabilirsiniz. Evet, arttırmamız. Bu arada beremizin diğer tarafında da bakın şu örnek oluşmaya başladı. Otomatik olarak çift taraflı zaten ilerliyor. Bu sırayı da bitirelim birlikte. Yeni sıramıza başlayalım. Ve şapkamızın, beremizin tepe kısmını örelim. Bir zincir. Evet, bakın şu arada arttırdım. Bir zincir. Arttırdım. Ve son bloğa geliyorum. Bir zincir. Dediğim gibi döne döne yaptığımız için aslında bu işaretleyicinin tek avantajı benim için fazladan ileriye doğru gitmemek. Ve arttırdım. Şimdi gayet düzgün artmakta. Şu anda artık burada 4 tane var her blokta. O zaman bu 5'e çıkacak. Bir zincir. Bu sefer bak her sırada sıraya başlarken arttırdığımı da bunun içine dahil ediyorum. Bir önceki sırada arttırdığımı. Bakın 2, 3 ve 4. Sonra sol taraflarında her bloğun sol tarafındaki araya fazladan bir tane trabzan yaparak arttırıyorum. 5'e çıktı ve bir zincirle yoluma devam ediyorum. Bu şekilde arka tarafta kendisi zaten otomatik olarak ilerleyerek gidecek. Peki bunu ne kadar büyüteceğiz? Şimdi ben de örüyorum ve mezurayla ölçüyü vererek devam edeceğiz. Evet, ördüm, büyüte büyüte geldim. Şöyle elimizde de çekiştirdiğimiz o gayet düzgün bir form alır. Şimdi ben benim ölçüme ulaşana kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16'ya kadar çıkmışım trabzanda. Peki ölçü olarak yetişkin için veriyorum bu ölçüyü. Küçüklerde yapacağınız tek şey 16'ya kadar değil, daha kısa sıralarda bitirmek. Ama herkesin kafa ölçüsü farklı. Her yaş için ayrı bir sayı vermem inanın mümkün değil. Onu artık biraz deneyerek bulacaksınız. Şimdi yaklaşık ölçümüz şöyle yerleştirdiğimde, bakın düzelttiğimde böyle 26 santim olana kadar genişlettim tepe kısmını. Bu size küçük gelirse bunu da bir tık daha büyütebilirsiniz. 26 santim olduktan sonra artık beremizin kafamızın etrafına oturacak şu yükseklik kısmını yapacağız. Şurayı. Burasını da eğer böyle çok dökülen, kafanızın üstünde iyice salaş durmasını isterseniz bu ölçüyü fazla yapın. Benim bu kadar dökülen bir ölçü değil, daha kasket gibi duruyor kafada. Yaklaşık ölçüm bakın 6 santim. Şöyle düşünün. Son sıramız da bunun içine dahil oluyor. 6 santim örüyorum. Ama ben biraz daha bol olmasını istiyorum derseniz 7 santim de örebilirsiniz. Peki nasıl yapacağız o düz gitme kısmını? Şöyle yapacağız. Bu en kolay aslında yeri. Bakın bu benim başladığım ilk bloğum. Artık arttırma yapmıyoruz. Artık arada zincir de yapmıyoruz. Yani her birini normal önden arkaya alarak örüyorum ve artık işaretleyicimi de bakın, birinci ördüğüme takıyorum. Yine yeri karıştırmayalım diye. Bu kısım beremin kafamın etrafını yükseklik olarak alacak kısım olacak. Herhangi bir arttırma yapmaksızın ve aralarda da zincir olmayacak. 6 hatta 7 santim örün, daha dökümlü duracaktır. Çünkü şimdi neden 7 santim diyorum? Ben de ilk ördüğümde son bir sıramız beremizin lastik kısmının içine girdi. O da yaklaşık 1 santimlik bir, yani yaklaşık 1 santimlik bir kayıba sebep oluyor. O yüzden 7 santim dümdüz örebilirsiniz. Birazdan bakın. Şurada ne yapıyorduk normalde? Arttırma işi yapıyorduk ki onu yapmıyoruz. Zinciri de yapmıyoruz. Bakın buraya geldim. Herhangi bir zincir olmadan direkt başını alıyorum ve buradan devam ediyorum. Yani 16, 16, 16 diye devam edeceğiz. 8 tane zaten bloğumuz var. Bu şekilde ne kadar devam edeceğiz buna der. Bu arada geldiğimizde, yani şu kısma geldiğimizde yine döne döne ilerleyeceğiz. Bunu ne kadar öreceğiz? 7 santim. Şu kısmı. Otomatik olarak zaten arttırma yapmadığımız için bakın şurası dümdüz artık. Herhangi bir kavislenme, zaten orada bir kavislenme olacak. Şöyle 7 santim örüyor olacağız. Sonra yine ipliği koparmadan lastiğe geçeceğiz. Burada da önemli bir püf noktası var. Şimdi ben de herhangi bir arttırma yapmadan 7 santim örüp geliyorum.
Evet, berede hiç arttırma yapmadan gövde kısmını tamamladım. Böyle bakın açık olur. Çok geniş gibi gelir ama olmaz, merak etmeyin. Sonra içine doğru toparlanacak. Buradan şu işaretlediğim ilk noktadan baktığımızda bakın 7 santim oldu. Şimdi artık bu noktada döne döne örmek yerine lastik kısmında sırayı bitirip bir üst sıraya geçmek şeklinde ilerleyeceğiz ki bitiş noktamız düzgün olsun. Şimdi burada önemli bir püf noktası var. Çünkü farkındaysanız oldukça geniş. Bunun toparlanması ve kapımızı çevreliyor olması lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Bu nokta benim işaretlediğim yer. Buraya bir kere ipliğimizi yine önden böyle alarak, ama başını almadım farkındaysanız, şu şekilde bir sabitleme işlemi yaptım. Şimdi buradaki lastik aslında daha önce videolarımda da denk gelmişsinizdir. Şişte yaptığımız bir ters bir düz işlemine karşılık gelen tığ işi lastik. Burada ördüğümüz bir sıra bu lastiğe katılacak. Biraz önce de bahsetmiştim bundan. Yalnız daraltmayı da bu sırada yapacağız. Bu kısım gerçekten önemli. Bunun için 3 zincir yaptım ve yeni sırama başladım. Bakın, bir tanesini önden örüyorum. Düz ters mantığı. Diğerini tersten öreceğim ama buradaki eksiltme işimizde sadece bu sırada arkadan öne doğru iki tane trabzanı birlikte alıyorum. Böylece eksiltme yapmış olacağım. Önden arkaya olanı tek başına alırken arkadan öne örerken lastik kısmına başlıyorum. Bakın bir ikisini birlikte yakalıyorum. Böylece fazla olan trabzan sayımı küçültmüş olacağım. Gördüğünüz üzere bu sırada buraya katıldı ve sanki iki sıradır lastik örüyormuşum gibi bir etki oluşacak. Öne doğru çıkardığımı tek başına, arkadan aldığımı ikisini birlikte. Bunu sadece bu sırada uyguluyorum. Bakın şöyle arkadan alacağım zaman ikisini birlikte. Önden ördüğümü tek başına, Arkadan alacağım zaman ikisini birlikte. Bu arada ne kadar ip gitti derseniz bakın bir yumaktan bu kadar kaldı, yetmeyecek lastiğine. İpliğim 220 metre kadardı. Sizin ipliğinizin metrajı daha fazla ise tabii yetebilir. Biraz da büyük ördüm ben. Arkadan öne doğru olduğu noktada ikisini birlikte alıyorum. Bu tek başına. Bu ise ikili olarak eksiltmede. Bir düz bir ters mantığı. Tek başına. Burası ise arkadan öne doğru ikili olarak. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar hem lastiğimizi korumuş olacağız hem de eksiltmemizi yapmış olacağız. Şu şekilde bu o zaman içeriye doğru da şöyle toparlanmaya da sebep olacak. Ben örerken hep bu yönden ördüm ama hiç fark etmiyor. Dediğim gibi tersi yüzü iki tarafı da kullanılabilir bir hale gelecek. Şimdi aynı mantıkla başladığımız noktaya gelene kadar örelim. Sonrasında ikinci sıramıza yine beraber başlayacağız. Ben lastiğimi de bu arada, tabii şu da katıldı, onu da sayıyorum. Şöyle bakacak olursak 5 santim örmüşüm. Ama sizler bunu daha eksik ya da daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi hemen örüp geliyorum. Sıramızın sonuna gelirken burada eksiltme işlemimi yaptım. Böyle denk geldi. Ve sonra başlangıç zincirimin tepesine kaydırma ile bağladım. İki zincirle devam edeceğim. Şimdi 3 zincir biraz burada fazla gelebilir. Potluk yapmasın. 2 zincirle yukarıya çıktım. Artık bakın ön tarafta duranları düz, arka tarafta duranları ters olarak kabul edersek onlar kendilerini söyleyecekler. Hep aynı yönde örmeye devam edeceğiz. Yani ön tarafta olanları yine arkadan öne doğru yakalayarak önde tutacağım. Diğerini artık eksiltmemiz yok. Hepsini birer birer işleyerek gideceğiz. Arka tarafta. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters şeklinde ilerleyeceğiz. Sıramızın sonuna geldiğimizde mesela diyelim ki döndük, geldik. İşte tersi yaptık. Şöyle göstereyim hemen size. Yine düzü, en son bakın şurada düzü aldım.
Yine bu zincirin tepesine bağlayacağım ve iki zincir yaparak bir üst sıraya aynı mantıkla devam ediyor olacağım. İplerimize göre bu sıra sayımız değişir. Ben örneğin 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra örmüşüm. Ama sizler ipinizin kalınlığına, elinizin sıkılığına göre işte 5-6 santim ne kadar şurada görmek isterseniz o kadar ördükten sonra nasıl bitireceğiz beremizi? Ben direkt artık bunu beklettim bu noktada sizlere rahat gösterebilmek adına. Şöyle alayım kaçmasın diye de ipliğimi de buraya hazırlamıştım. Şöyle. Evet. Şimdi son aşamaya geldiğimizi varsayıyoruz burada da. Bakın şöyle bir iğneye ihtiyacımız olacak bu noktada temiz bir bitiş için. Artık kaydırmayla bağlamıyorum. Şunu çekiyorum. Bunu hem motiflerimi bitirirken kullanırım ya da böyle temiz bitiş istediğimde trabzanlı ya da sık iğneli noktalarda bu sistemi çok kullanırım ben. Bakın böyle iğneme taktım ipliğimi. Karşıma çıkan ilk trabzanın tepesindeki saç örgüden geçirdim. Tığınızın ucuyla da yapabilirsiniz. Buradan geliyor ipimiz. Aynı noktadan yukarıdan aşağıya doğru batırarak ipliğimizi çektiğimizde ve biraz şöyle dokuyu düzelttiğimizde bakın saç örgüsü tamamlandı. Ek yeri hiç belli bile olmaz. İpliğimizi de içeri alarak rahatlıkla düğümleyebiliriz. Böyle birkaç noktadan da geçirdik ve de beremizi tamamladık. Bereme özellikle bir pompon ya da herhangi bir şey yapmıyorum. Belki güzel bir düğme dikebilirsiniz çift taraflı olarak, hem buraya hem buraya. Çünkü iki tarafını da kullanma olasılığım olduğu için pompon yaparsam o çevirdiğimde problem çıkarabilir. O yüzden bu kısımları boşta bırakabilirsiniz. Bakın böyle de gayet güzel bir bere oldu. Çevirdiğimizde böyle de kullanılabilir bir bere oldu. Hem bu rengi çok güzel oldu hem de bu görüntülerde bilemiyorum nasıl çıkıyor şu anda ama çok güzel bir mor ve çok güzel bir yağ yeşili gibi bir yeşil. Orta kalınlıktaki iplerle çok güzel olmakta. Hatta bir tık kalın iplerle bile tığ numaranızı 4-4,5 yaparak hem daha çabuk sürede bitirirsiniz hem de bu dokuyu, bu diş diş dokuyu daha belirgin halde görebilirsiniz. Ama tabii her türlü iple de olabilecek bir örnek.
Bu şekilde bu haftaki projemizin de sonuna geldik. Bekleyen hanımlar vardı Instagram'da, sabırsızlıkla bekleyenler. Teşekkür ederim onlara da bekledikleri için. Ben de öncelik sıramı değiştirip bunu bir an evvel yapmak ve sizlerle paylaşmak istedim. Diliyorum beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram'da yine Atölye Hobi'yim. Oradan bana yine ulaşabilirsiniz. Hem resim göndermek hem de sorularınız varsa, bazen resim üzerinde soru sormak istiyorsunuz. YouTube'da öyle bir hizmet yok ama Instagram'dan dediğim gibi bana ulaşmanız mümkün. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Dediğim gibi izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.